Koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba, ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Seni doğuran ana ellere vay. Bana olsun kaynana, olsun bana kaynana, ellere vay. Ellere hanım gülüm, ellere vay. Ellere hanım gülüm, ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay.
Size helal olsun, size helal olsun. İki tane Artvin delikanlısı, 60 ve 70 yaşındaki. Kurban olayım size ben ya.
Biri ciğer, biri böbrek.
<laughs> Ne? Hangisi böbrek?
Kanka, biri ciğer, biri böbrek.
He, size kurban olayım ya.
Biri ciğer, biri yürek.
<laughs> Yürek, doğru.
Öyle bize daha olur.
Tamam.
Biri ciğer, biri yürek.
Çok sağ olun. Ciğer ve yürek, böbrek, dalak. <laughs> Size helal olsun. <laughs> Mesela <coughs> konuş ciğer.
Şimdi sesi çıkıyor mu bunun?
De bakayım.
Alo.
Evet.
Ah! Yüz yerden, kardeş yüz yerden. Hançer yedim ben yüz yerden. Çıktı mı?
Bir daha devam. Ne çıkacak? Ne istiyorsun sen şimdi? Ciğerciğim ne istiyorsun? De bak.
Ya deneme yapıyorum.
Senin o şu hareketler ne yapıyorsun? Şu abi şu hareketini yap bakalım bir ya. Böyle yan gidiyorsun ya.
Ah! Aman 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 aman.
Ya
Hançer yedim ben kardeş yüz yerden.
bir de o hani Ardanucu'nun da Şavşat'ın kızlarından diydin ya. Nasıldı o?
Sazına vurmayacağız mı?
Vuracağız da <laughs> sen kurban. Ya seni sevmeyen bütün Artvinler.
Arabamda 10 teker, Şavşat'a kum çeker.
Buyurun.
Şavşat'ın kızları Erdan Uca on çeker.
Vay tosino, ağzı burnu yesino, İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın. Vay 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 tosino.
Şu güzelliğe bak ya.
Ağzı burnu yesin.
Bak hareketlere bak.
İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın. Vay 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 tosino, ağzı burnu
Hey ya.
İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın.
Vay sağ ol.
Arabamda av istin, çıkmıyor rampaları. Arabamda av istin, çıkmıyor rampaları. Salla güzelim salla, o büyük kalçaları. Vay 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 tosino, ağzı burnu
<laughs> İpek Ulan size helal olsun.
kirlenmiş, gönder yar yıkasın. Vay vay tosino, ağzı burnu yesin.
<laughs> Yani.
İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın.
<laughs> Ya abi sizi sevmeyen ölsün ya.
Ölsün.
Vallahi bu Artvin'in Böbrek ve ciğer.
Ben ciğer, abim böbrek.
Vallahi sizi
Biz bununla Kıbrıs'ta beraber savaştık abi.
Evet.
Ne ettiniz?
Savaştık abi.
Size helal olsun.
Yunanların eşeklerini vurduk, anlayamadık.
<laughs> meşhur oldu.
Ondan sonra Sürgün yedik, Ardahan Damal'a geldik, orada bitirdik.
Orada bitirdik.
Ardahan'da.
Damal'da. Evet.
Mal çobanlığı yaptı
Evet.
Evet.
Size bak, Artvin'in erkeklerine her şey yakışır arkadaş.
Yakışır.
Çobanlık zaten bizim baba mesleğimiz.
Lan Artvin'de her şey var koçum.
Size kurban olayım.
Yok diye bir şey yok. Başkan.
Şöyle bak, Artvin'de şöyle güzel insanlar varken daha biz ne istiyoruz ya?
Abi zaten dünyada bizi gibi insanlar yok. Kültür bizde.
Evet.
Medeniyet bizde. Temiz hava bizde.
Su bizde.
Barajlar Bizde.
Soğuk su bizde.
Soğuk su bizde. Şınav çekeriz biz.
<laughs>
Yürürüz biz. Araba süreriz biz. Uçak uçururuz. Gemi süreriz biz.
Biz.
Biz, biz.
Size helal olsun. Öpüyorum sizi. Ellerinizden öpüyorum abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ olun.
Saygılar efendim.
Sağ olun.